Merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir PES videosuyla karşınızdayım. <clears throat> Şöyle standart maça girdik. Şöyle bizim kadromuz böyle. Rakibin kadrosuna bakalım. Rakibin kadrosu normal. Başlayalım. <coughs> Ve maç başlıyor. Rakibime başarılar diliyorum. Boateng, Iniesta, Ronaldo, Kimmich, Messi. Messi kaçırdı. Lukaku orada diyecektim. Korner. Kornerden yemeyelim. Şöyle Messi ortaya çektik. Dışa verebilir. Oh be, valla dokunsaydı goldü. Neyse, Oliver Kahn uzun kullanalım. Lukaku. Lukaku indirirse tehlikeli olur. Messi. Lukaku. Messi. Bir orta Van Basten. Bir kafa vuruşu out. Neuer. Neuer'den Puyol. Puyol alır mı? Alamadı. Messi. Ryan Giggs. Scholes. Hadi yetiş Iniesta. Scholes. Hadi Van Basten çok güzel. Ya bu ne ya? De Ligt. Ronaldo'ya doğru. Ronaldo. Messi. Bravo Oliver Kahn. Yanlış yere gitmesin. Bravo. Iniesta. Messi.
Kaleye dön, risk atmayalım. Mbappe. O Carlos. Scholes. Ryan Giggs. Van Basten. Tekrar Ryan Giggs. Lukaku'ya doğru. Hadi be. Ronaldo. Iniesta. Carlos çıkmasın. Ronaldo. Ronaldo bir orta. Şöyle ortaya çektik. Bir orta çok güzel. Uzaklaştırdık korner. Messi ortaya çekeyim. İnşallah dışa atmaz. Atmadı. Vur gitsin. Bravo. Van Basten. İndirirse çok büyük bir tehlike. İndirdi. Ama dokunamadı. Messi. Rakip çok iyi geldi ya. Cafu. Cafu. Messi. Messi bir orta gelir mi? Messi, Van Basten bir kafa. Vallahi çok güzel çıkardı. Hadi orada kes. Hadi Messi. Messi bir orta gelir mi? Taç. Cafu. Iniesta. Tekrar Cafu. Cafu bir orta, ilk yarı bitmeden bir gol bulur muyuz? Bir füze gelir mi? Dengesini bozdu. Yoksa bir füze atacaktım. Bakalım ikinci yarıda neler bekliyor bizi. Iniesta, Van Basten, Lukaku, Lukaku. Hadi bas orada. Baskı sonuç getirir. Of. Oyuncu değişikliği yapacağım. Messi, Messi. Orta açarsa risk kötü olur.
Ryan Giggs, Iniesta, Lukaku, Van Basten. Valla oyuncu değişikliği yapacağım. Kimi? Iniesta. Oyun durursa işte durmuyor ki. Messi. Hadi be, oyun dursun. Taca mı atayım? Hadi be. Dokunamıyorum ya. Vur. Bravo. En azından korner kazandık. Oyuncu değişikliğimizi yapalım. Ronaldo burada olsun. Ne yapıyorum ben? Mbappe buraya. De Jong buraya. Şöyle bir kullanalım. Nasıl yapalım? Vallahi ama buraya pas vereyim. Hadi be. Hadi al o topu. Hadi be Messi. Kaptır, kaptır. Bravo. Puyol. Ryan Giggs. Ronaldo. Çok güzel, ver kaç. Şimdi Carlos. Bir orta, bir kafa gelir mi? Ronaldo. Hadi. Ah be. Dokunamadım. Hadi Ronaldo. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Ah, rakip oyundan çıkıyor. Al. Gol yedi, oyundan çıkıyor.
Hadi inşallah geçersiz saymaz maçı. Hadi be ya. Ya böyle yaparak maçı çok uzatıyor. 1-2 dakika uzatıyor yani. Böyle yapmanın bir anlamı yok ki. Maçı bırakacaksan maçı bıraka bas, direkt çık ya. Böyle çok uğraşıyoruz. Şimdi bir dakikadır bekliyorum şu an. Bazen daha uzun da sürebiliyor mesela. Ya zaten vereceği artı 5'tir. 5 6 puandır. Ona da göz mü dikiyorsun ya? Hadi be hadi. Rakibin balansı koptu. Böyle yani maçtan çıkmanın bir anlamı yok. Yani yine her türlü kazandık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.